DC sinematik evreninin hem olayların gidişatı hem de daha önceki filmlerin istenilen seviyeye ulaşamaması ve en büyük rakibi olan Marvel'ın filmleriyle boy ölçüşememesi açısından bakılacak olduğunda bu sinematik evren için kurtarıcı konumda bulunan Justice League filmi bildiğiniz üzere 2017 yılının Kasım ayında vizyona girdi. Ne yazıktır ki film izleyen ve eleştirmenler tarafından hazırlık sınıfındaki hocamın yazdığım eseyleri yerdiğinden de beter yerildi ve üvey evlat muamelesi gördü. 300 milyon dolar gibi dev bir bütçeye sahip olması dışında yapımcıların elinde henüz sinematik evrende adını bile duymadığımız birden fazla nitelikli karakterin olması ve Marvel'ın gelecek 2 senede Yenilmezler'in son 2 filmini çıkartıp evrenin 3. fazını sonlandırarak bir nevi meydanı DC'ye bırakması gibi nedenlerden dolayı bu filmin başarısızlığı uzun bir süre konuşuldu. Peki neydi bu filmi kötü yapan etmenler? Anlatacağım bu hikaye bir intihar, güvenilmemiş bir vizyoner ve ihanetlerle sarılmış olmakta. Marvel 2010'lu yıllarda gerçekten kendi adına iyi işler çıkarmıştı. DC ise The Dark Knight serisiyle yakaladığı o güçlü ivmeyi bu süreçte Jonah Hex, Green Lantern ve Suicide Squad gibi vasat filmlerle kaybetti. Ve bayrak yarışında Marvel'ın bir hayli arkasında yerini aldı. İşte bu yüzden Justice League büyük önem taşıyordu. Filmin emanet edildiği yönetmen Zack Snyder'e ise yapımcılar resmen güvenmiyordu. Watchmen, Man of Steel ve Batman vs. Superman gibi DC filmleri kalitesine göre daha iyi sayılabilecek filmlerin yönetmen koltuğunda oturan Zack Snyder'in kredisi gişede alınan kötü sonuçlar yüzünden bir hayli düşüktü. DC ve Warner Bros. Yetkilileri yönetmenin oyuncu seçimlerinden de rahatsızdı. Evet, bunların arasında Gal Gadot ve Jason Momoa da var. Evet, kesinlikle katılıyorum size. Yapımcılar bu konuda bayağı boş yapmış. Ayrıca Warner Bros. Filme yeni iki yapımcı atayıp yönetmenin özgürlüğünü elinden almıştı. Bu sorunlar yönetmenimizi yıldırmasa da bardağı taşıran son damla film çekimleri sırasında kızın intihar etmesi oldu. Duygusal olarak büyük bir çöküş yaşayan Zack Snyder görevinden ayrıldı. Bu ayrılıktan sonra filmi daha önceden yazım sürecine yardım için ekibe katılan ve Avengers serisinin ilk filminin yönetmeni olan Joss Whedon'ın bitirmesi kararı alındı. Ve Joss filmin yarısından çoğunu tekrar çekti. Joss abimiz bana göre sanki rakip Marvel'dan bilerek gelip filmi baltalamak için Zack'in emeğini yerle bir etmişti. Zira Zack'in 3,5 saatlik filminin süresini 2,5 saate indirip birçok sahneyi ülkemizdeki dayıların sokaktaki insanları kesmesi gibi kesmişti. Deborah Snyder ve Christopher Nolan Justice League filmini izledikten sonra Deborah eşine, Nolan ise yakın arkadaşına şiddetli bir tavsiyede bulunmuş. Zack, bu filmi sakın izleme, kalbin kırılır. Bana göre de 2 saate 6 karakteri ve dünyayı ele geçirmeyi amaçlayan bir uzaylıyı tanıtmayı nasıl düşünmüş bu adam hala aklım almıyor.
Josh'un işini izlediğimizde şaşkın kaldık. Çatıdaki hırsız ahmakça ve kötüydü. Rus aile gereksizdi. Herkes durumun farkındaydı. Çok rahatsız edici bir durum yaşıyorduk. Çünkü odadaki hiç kimse ne kadar kötü olduğunu dahi söylemek istemiyordu. Bu açıklama ismini gizleyen bir Warner Bros. Çalışanına ait. 2017 yılında çıkan filmde karakterlerin tanıtımı gerçekten çok yavan ve yetersizdi. Ki filmde 6 karakterden 3'ünü ilk defa beyaz perdede gördük. Sahneler arası matematiğinizi zorlayacak sayıda kopukluk mevcuttu. Superman'in bıyık sendromu ve kötü görsel efektler haricinde de filmin tatmin etmeyen bir sonu vardı. Yani Justice League'in hikayenin akışı en hafif ifadeyle dolar kuru gibi karışık ve üzücü. Ek çekimler, karakter bolluğu, evren kurma çabası, hikaye anlatma derdi gibi ağır faktörler filmin telaş ve aceleyle bir noktadan ötekine atlamasına neden olmuş. Ve gel gelelim filmin dün HBO Max dijital platformlarında çıkan Snyder Cut versiyonuna. O uzun zamandır merakla beklenen soruya kendi yanıtımı vermem gerekirse evet dostlarım, bu film ilk halinden oldukça iyi. İlk olarak filmin 4 saat gibi ciddi bir süreye sahip olması en büyük avantajlarından biri olmuş. Zira bu şekilde filmin yarısına kadar olan sahnelerde 6 karakter derinlemesine işlenmiş, biz seyircilerle arasında bağ kurulmasına daha fazla olanak sağlanmış, bu süper kahraman ittifakının oluşumu ve karakterlerin bu ittifakta bulunmalarının kendi hayatlarına etkilerinin anlatılmış, ayrıca bu anlatım üzerinden de filmin yarattığı dünyanın kapısını daha da kolay araladığımızı söyleyebilirim. Bir parantez vermem gerekirse hikaye bakımından Cyborg'un rolünün çok büyük olmasına rağmen ilk filmde neredeyse hiç üzerinde durulmadığı ve bize sadece hackerlık yapan yarı insan, yarı robot, işte aga ne bekliyorsun şeklinde gösterilip yan karakter mertebesine konulduğu görülmüştür. Bu filmde ise durum tam tersi bir şekilde işlenmiş ve Cyborg hikayede tam da olması gereken bir yerde konumlandırılmış. Ayrıca Ezra Miller'ın oynadığı Flash karakteri de ilk filmdeki salakça esprilerinden ve ciddiyetsizliğinden kurtulup bana göre DC hayranlarının seveceği bir çizgiye oturmuş. Bir süper kahraman filminde kahramanlar kadar filmin baş kötü karakterinin de öneminin olması gerektiğini her zaman düşünmüşümdür. Tek atmalık bir örnek veriyorum. Heath Ledger'ın canlandırdığı The Joker. İlk filme nazaran bu filmde de kötü karakterlerin daha oturaklı ve göze hoş geldiğini görüyoruz. Ayrıca Darkseid karakteri daha gizemli ve korkutucu durmuş. İlk filmde olmaması vesilesiyle çok tartışılan siyah kostümlü Kal-El'e bu filmde kavuşuyoruz. Bir de aksiyon sahneleri ilk filme göre daha iyi ve dolgun olmakla birlikte dövüş sahnelerinde de elde edilen görüntülerle birlikte filmin son savaş sahneleri de gayet iyiydi.
Zack Snyder yapımı olmasına rağmen bu filmin olumsuz yanları elbette mevcut. Mesela Wonder Woman'ın kendini her gösterdiğinde arkadan ağıt tarzında bir müzik gelmesi ve bunun her ama her seferinde gerçekleşmesi, ayrıca bu sahnelerde özellikle kameranın Wonder Woman'ın yüzüne fokus yapması göze çarpan detaylardan biriydi. Yani tamam, Gal Gadot çok güzel bir ablamız ama bu da biraz fazla sanki he. Ayrıca bence gereğinden fazla slow motion çekim kullanılmış bu filmde. Bir de bana Amazon sahneleri çok battı ya. Yok kadim ok, şu kadar yıl atılmamış. Yok 5000 yıldan beri böyle bir şey yapılmamış. Yok İsa Musa sen bizi kutsa tarzı söylemleri oldukça yavan buldum. Eğer 2017 yılında çıkan ilk filmi izlemediyseniz çok doğru bir hareket. Hiç bozmayın ve bu filmi muhakkak izleyin. Eğer izlediyseniz de bu filmi kesinlikle izleyin. Zira diğer filmin üzerindeki kötü etkilerini yıkacaktır. Ben bu yazıyı yazarken IMDb'de halihazırda 8.8'lik bir puanı bulunan Justice League Snyder Cut, seyirciyi birçok konuda tatmin eden iyi bir film. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.